Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün günlerden yirmi altı Mayıs değil, yirmi yedi Mayıs tabii ki de. yirmi yedi Mayıs pazartesi bugün günlerden. Podyuma bugünle birlikte son altı günümüz kaldı. altı gün sonra pazar günü podyumdayız. İnşallah emeklerimizin karşılığını alacağımız bir gün olacak. İnşallah şans bizden yana olur. Her şey istediğimiz gibi gider ve güzel bir sonuçla dönmek nasip olur. Bakalım, hedefimiz pazartesi. doksan iki buçuktu. Dün doksan bir nokta dokuza düştük. Bugün kaç kilo geleceğiz? Bugün kilodan sonra Mustafa Hoca ne, nasıl bir yönlendirme yapacak? Nasıl ilerleyeceğiz? Hepsini göreceğiz. İlk defa tartıya birlikte çıkalım mı bakalım? Ben de merak ediyorum. Bugün kaç kilo geleceğim çok. Seçil de şimdi hazırlık yapıyor. Kardiyo yapacak aşkım. Günaydın hayatım. Portekiz'e gideceğiz değil mi sen de? Portekiz'de pro kart alacak aşkım da inşallah. Şimdi ilk hedefimiz Portekiz'e vize almak, yeni hedefimiz. Hakkımızda hayırlısı. Şimdi bir tartıya çıkalım bakalım kaç kilo geleceğim. Ondan sonra bugün Turkuaz mayomla form check var. Haydi bakalım. Ya bu altı yüz gram fazla doksan bir buçuk.
doksan iki nokta bir.
Tüh. Biraz daha fazla bekliyorum. doksan gelir miyim diye düşünüyordum ama az. Evet arkadaşlar, bu tartım altı yüz gram falan fazla gösteriyor. doksan bir buçuk falanım büyük ihtimal. Aşağıda bir tartılır teyit ederim yine. Not alır size de söylerim. doksan falan bekliyordum. Belki yine bir buçuk kilo düşer diye umutluydum ama olsun. Yine düştük Allah'a şükür. Yapacak bir şey yok. Aç ve aç devam.
Pazartesi günlerden dediğim gibi yorucu bir kardiyonun daha sonuna geldik. Pazartesi gününün ilk kardiyosunu yedik. Bir saat. Şimdi berbere geçiyorum hızlıca. Sonra kahvaltıya. Evet, kardiyomuzu yaptık, yine geldik.
Evet hocam. Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir haftada <laughs> tekrar seni görmek güzel.
Bir hafta oldu değil mi? Aslında ya çarşamba falan gelmek istiyorum da.
Evet.
Ya perşembe yolcuyum.
Hı hı.
İnsan bu süreçte bir sürü iş çıkıyor. Stres yapmak istemiyorum ama çıksın aradan, kafam rahat olsun.
İlk boş zamanda.
Aynen.
Aynen doğru bir.
Dün dedim aslında ama hemen çıktım geldim sabah.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi.
Ve daha özenli ve daha <laughs> dinamik.
Aynen. Pro, inşallah şampiyonluk tıraşı, pro kart tıraşı.
İnşallah. Şampiyonluk tıraşı yapıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Hayırlı olur inşallah.
Hayırlı olsun inşallah.
Pazar gününü toplayacak şekilde. Bir tık daha kısa yapabiliriz. Tam pazara oturacak şekilde olsun kanka.
Ben de. Ben de hocam.
Sen de. Erkeklerin en sadık olduğu ikinci yer berberi ya.
İlki?
Eşi. <laughs> Her zaman tabii ki.
<laughs>
on beş dakikada basa basa geldim motorla. Evet, Tarçın.
Süper valla. Ben bu kadar hızlı geleceğini tahmin etmiyordum. Çok hızlı geldin, süper.
Arkadaşlar Çengelköy'de en temiz, en nezih kuaför.
Bir ara bakayım.
Ona göre gelmek isterseniz NATO yolunda tam konumu atarız.
Teşekkürler.
<laughs> yüzde on H B kodu geçerli mi burada?
Evet, tabii ki her zaman.
İndirimli bak, ona göre arkadaş. Hem temiz hem nezih.
Efendim kardeşim. Sizler için.
Zaten kaliteli yaptığı tıraşları konuşmaya gerek yok kardeşim.
Teşekkür ederim hocam. Ve bir de e, aynı zamanda sağlıklı insanların saçları çabuk uzar.
Şimdi, doğru, biz de sağlıklıyız.
Maşallah.
Allah aşkına. Tek bir tek açız. <laughs> Onu da cumadan sonra tok olacağız inşallah.
O da ya, yarıştan sonra güzel bir tavuk pilav şöyle.
Bir kilo tavuk pilav.
Ne makinesi?
Hadi tavuğu yiyoruz da her gün bir, bir kilo pilav yerim herhalde.
Tamam. Şimdi bir şey diyeceğim. O bunda Yersin yersin.
Yani videolarda paylaşırım artık. Challenge'lar yaparım orada. Yarışma tıraşımız da bitti. Hazırız tıraş olarak da.
Evet hocam, nasıl hissediyorsun kendini?
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Bir şampiyon tıraşı yaptık.
Şampiyon tıraşı inşallah.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Ellerine sağlık.
Rica ederim.
Yorumlara yazarsınız artık tıraşı nasıl. <laughs>
<laughs> Evet hocamı uğurluyoruz şimdi.
Evet, berberden geldim. Açlıktan midem karnıma yapıştı. Öğün yapmadan vakumla çalışıyorum son günlerde. Hiç göstereyim dedim midemin ne kadar içine geçtiğini artık açlıktan görün diye.
Açtık böyle bir şey arkadaşlar. Ay şu resme bak. Hayat. En güzel resmimiz. Yarıştan anlar. Yine güzel anlar olacak inşallah.
Amin inşallah bebeğim.
Evet, şimdi ilk öğünümüze geçelim mi hayat?
Evet, geçelim.
Açlıktan öleceğim.
Birlikte yemek yiyeceğiz şimdi.
Ağlayacağım artık açlıktan.
<laughs>
Hayatım, ilk defa uzun süre sonra öğünlerimiz aynı anda denk geldi.
Hı.
Ne diyorsun?
Evet, böyle denk gelince güzel oluyor ama işte hmm, her zaman denk gelmiyor.
Evet.
Bugün denk geldi, güzel oldu. Senin yemeklerini de hazırlamışsın. Benimki de zaten hazırdı. Güzel oldu. Ben de yemeğimi hazırladım. Acı sosumu da böyle patatesimin üzerine döktüm.
Şöyle.
Hı. Bugün kalça idmanım var. Kalorileri arttırdık biliyorsun. Yarışma rotamız değişti diye.
Hem üzülüyorum hem seviniyorum sen yediğin için.
<laughs> Patatesim falan üç yüz elli grama çıktı. Böyle güzel yani, doyuyorum.
Ben ne yapacağım aşkım? Ağlayacağım artık ya.
Az kaldı, az kaldı, dayan.
Benim de şöyle eşim sağ olsun bugün farklı pişirmiş hindiyi, basınçlı pişiricide.
Hı hı.
Benim, bana farklı lezzet gelsin diye artık. Bu bir öndeki yeşilim. Bu evet, tüm gün yeşilliğim burada.
Tandır gibi oldu.
Sadece marul var. Orada da seçili yeşilli.
Bu arada hastalığımı soranlar var. Böyle mesajlar geliyor, hocam nasıl oldunuz falan diye. Daha iyiyim bugün. Haftanın ilk günü, pazartesi günü kalça idmanım var zaten. E, kardiyomu yaptım kırk beş dakika. Daha iyiyim. Yani göğsümde hala bir hırıltı var ama o da geçecek inşallah. N A C altı yüz falan içiyorum zaten. O da bayağı bir...
Bende bile geçmesine rağmen her öksürdüğümde ufak bir yani şey çıkıyor, tükürük, balgam.
Öksürük yok aslında. Sadece bu göğüsteki şeyden dolayı, hırıltıdan dolayı öksürmek istiyorsun.
Balgam işte.
Onu atabilmek için. Öyle. Yani daha iyiyim çok şükür. Daha da iyi, iyi olurum birkaç güne herhalde. Onun dışında o şekilde.
Evet. O zaman öğünümüzü yiyelim bayılmadan, değil mi aşkım?
Aynen. Hadi sen de başla.
Tamam. Tabanım yandı. Ayak tabanım yandı resmen. Artık alev alıyorum çünkü. Ben yapmıyorum yani, ayaklarım gidiyor ama robot gibi gidiyor.
İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bugün kapanışı ben yapmak istedim. Daha doğrusu öyle olmak durumunda kaldı. Halil yok şu an yanımda. Ee, Halil biraz yorgun. Ee, biliyorsunuz kaç gündür e, sıfır karbo yapıyor bayağı. Yoruldu artık, karbonhidrat almadığı için enerjisi düştü.
Bugün de birazcık zor yaptı antrenmanını ama yaptı, biceps sırt yaptı diye biliyorum. Ee, berbere falan gitti biliyorsunuz. Perşembe günü onu uğurlayacağız. Ee, onun da çantasını falan hazırlayacağız şimdi tabii. Bu şekilde uyuyor şu anda. Uyuyakaldı vallahi koltukta. <laughs> O yüzden dedim kapanışı ben yapayım. Ee, şu an her şey yolunda. Ee, sadece tabii artık yoruldu, sonuna geldik. Kilosu düşmüyor işte, ona birazcık kafayı takıyor ama e, düşecek bir şekilde hani artık onun için mücadele ediyoruz. Yeni antrenmanlarını devam ediyor, kardiyolarını falan yapıyor tabii. Sürekli zaten Mustafa Hoca ile irtibat halindeler, konuşuyorlar e, durumla ilgili. E, onun haricinde ben bugün yeni haftaya yeni bir kalça programıyla başladım. Daha doğrusu bacak kalça karışık, sadece kalça değil. Bacak ve kalça karışık bir antrenman programı hazırlamış Gülşah. Bayağı zor bir program. Haftanın üç günü yine antrenman yapacağım ama bugün bayağı bir zorlandım e, yaparken. E, alışmam birazcık zaman alacak. Şimdi yeni hareketler olduğu için şu an bayağı alt bölgeyi hissetmiyorum. Bacaklarım, kalçam uyuşmuş durumda. Otururken, kalkarken falan zorlanıyorum. Hastalığım da biraz daha iyi gibi. Ee, biraz toparladım gibi, biliyorsunuz bayağı bir hastaydım. Biraz öksürük var sadece, o kadar. Onun dışında toparlıyorum yani. Hani şu an herhangi çok ciddi bir sıkıntı yok. Ee, bu şekilde bunları paylaşmak istedim sizinle. Her şey yolunda. Güzel gidiyor. Şimdi birazdan ben de yatarım zaten. Ben de yoruldum bugün. O yüzden herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de yorgun olduğum için e, ben de fazla konuşamayacağım sizlerle bugün. Halil de yok. Böyle sessiz sessiz konuşmaya çalışıyorum uyanmasın diye ama arada uyanıyor tabii o. E, acıkıyor falan böyle geceleri <laughs> kalkıyor. İyi akşamlar diliyorum herkese. Kanalımıza abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz. Unutmayın bunu. İyi akşamlar.